Değerli izleyenler, Magazin 8'den herkese merhaba. Dopdolu bir gündemle bugün yine karşınızdayız. İlk olarak önemli bir sağlık haberimiz var. Malumunuz ekran başındaki hanım izleyicilerimizin çoğu eşlerini işe, çocuklarını okula gönderdi. Doğal olarak bu telaş içinde belki de kahvaltı geç saate ertelendi. Şimdi dikkat, sağlıklı yaşam için sabah kahvaltısının önemi ne? Kahvaltıda ne yenmeli? Kahvaltı tabağında neler bulunmalı? Söz konunun uzmanı Doktor Murat Topoğlu'nda.
Böyle derler, kibrit kutusu kadar yiyeceksiniz. Hayır efendim, kibrit kutusu kadar yemekle olmuyor.
Sağlıklı kahvaltı tabağında neler bulunmalı? Şeker hastaları kahvaltıda neye dikkat etmeli? Gece yapılan kahvaltı zararlı mı?
Tabii şeker hastasıysanız çok fazla bunları kullanmanızı tavsiye etmem.
Doktor Murat Topoğlu Magazin 8'e açıkladı.
Ben neresine kadar geldim bakın, küçücük bir şey alırım. Yavaş yavaş, acele etmeyin, arkanızdan atlı kovalamıyor.
Doktor Murat Topoğlu hayat kurtaran sağlık önerilerini Magazin 8'de açıklamaya devam ediyor. Sabah kahvaltısı bir insan için hayati önem taşıyor.
Şimdi önümüzde gördüğünüz gibi bir sabah kahvaltımız var. Şimdi bu kahvaltıda tabii bir beyaz dilim ekmeğimiz de var burada. Şimdi biz normal şartlarda beyaz dilim ekmeği çok fazla tavsiye etmiyoruz. Ama eğer ben diyet yaparken tam buğday ekmeği yiyemiyorum, tam tahıl ekmeği yiyemiyorum derseniz ben bugün için beyaz dilim ekmeği de serbest bırakacağım. Ama maksimum 2 dilim diyorum size. Çünkü sabah kahvaltısı çok önemli. Neden önemli? Çünkü 8 saat, 9 saat uyudunuz ve karnınız aç, kan şekliniz en düşük seviyede. Tabii ki bir dilimle kalmanızı tavsiye ediyorum ama yapamıyorsanız da şunun arasına da tost gibi de yapabilirsiniz.
Ve bir efsane daha Topoğlu tarafından uzay boşluğuna gönderiliyor. Kibrit kutusu büyüklüğündeki peynir diyet önerilerinde Topoğlu'na göre yersiz bir öneriymiş.
Ben peynir derken tabii ki kibrit kutusundan nefret ederim. Çok önemli. Hani herkes böyle derler, kibrit kutusu kadar yiyeceksiniz. Hayır efendim, kibrit kutusu kadar yemekle olmuyor çünkü o zaman çabuk acıkıyorsunuz. Çünkü peynir, biz peynirci bir ülkeyiz. Türk halkı çok sever beyaz peyniri. Ama ben kaşar değil, diğer peynirleri değil, özellikle beyaz peyniri tavsiye edeceğim. Beyaz peynirden de bu kadar yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kibrit kutusundan çok daha büyük. Onun için de bunu buraya koyuyorum.
Sofraların olmazsa olmazı zeytin de kahvaltının olmazsa olmazıdır.
Gelelim zeytinimize. Burada da zeytinimiz var. Ben 5-6 tane zeytini buraya koyuyorum. Siyah da olur, yeşil de olur. 5-6 tane zeytinimizi koyduk buraya. Bunun yanında istiyorsanız domates, maydanoz, yani yeşil biber, salatalık da koyabilirsiniz. Onların kalorisi yok zaten. Onları istediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi bal.
Bal mutlaka tüketelim. Eğer bala karşı alerjiniz söz konusuysa o zaman evde yapmış olduğunuz reçel. Reçel de sevmiyorsanız pekmez. Ama ne kadar biliyor musunuz? 3 kaşık yiyeceğiz. Dolayısıyla ben buraya özellikle de 3 kaşık kadar koyacağım. Buradan koydum. Böyle. 1, 2 ve 3 kaşık.
Şeker hastalarının dikkat etmesi gereken bir detay bulunuyor.
Tabii şeker hastasıysanız çok fazla bunları kullanmanızı tavsiye etmem ama sabah kahvaltısı gerçekten çok önemli hepimiz için. Bu şekilde kahvaltımızı tüketebilirsiniz. Ama biz de neyi tüketiyoruz? Neyi tüketmememiz gerekiyor? Bakın şurada şarküteri dediğimiz şeyler var. Yani <laughs> gördüğünüz gibi salam, sucuk ve sosis. Bunlara çok dikkat etmek zorundayız. Çünkü bunlar işlenmiş bir et. Dolayısıyla bu tarz şeyleri sabah kahvaltımızdan ne yapıyoruz? Uzaklaştırıyoruz.
Değerli izleyenler, bu ideal bir kahvaltı tabağı oluyor. Ancak bir de kahvaltının saati var.
Normalde tabii ki sabah 6'da kalkıyorsanız 6'da kahvaltı yapın. Ama dediğim gibi kahvaltı o saatte acıkmazsanız bir muz yiyip çıkın. 6 ile 10 arası bence sabah kahvaltısının ideal saati. Ama dediğim gibi geç yatıp insanlar vardır. Gece çalışan insanlar var. Dolayısıyla o geç yatan insanlar için de sabah kahvaltısını 12'de bile yapmasına hiçbir sakınca yok. Önemli olan o kahvaltıyı atlamamak.
Değerli izleyenler, iş bilenin, kılıç kuşananın. Sağlıklı bir kahvaltı sofrası oluşturdunuz ancak bir de kahvaltı yapmanın bir sırrı var. Bunu da değerli hocamız Topoğlu açıklıyor.
Şimdi isterseniz bu güzel kahvaltıyı ben başlayayım tüketmeye. Bir de bakın şöyle alıyorum ya ekmeği. Şimdi kameraman arkadaşım gel bana yaklaş. Bunu ben şu şekilde ağzıma götürürsem kesinlikle en büyük hata yapmış olurum. Çünkü bunun yarısına kadar gelebilirim ağzımı açtığım zaman. Ama ben ne yapacağım? Şuradan küçücük bir parça koparıyorum bakın. Diyeceksiniz ki böyle de yemek yenir mi? Efendim yenir. Zayıflamak istiyorsanız benim dediklerimi yapacaksınız. Bakın alıyorum bunu ağzıma. Burada bir zeytinim var. Çatalımı koyuyorum. Bakın bu zeytini hepsini almıyorum ağzıma. Ne yapıyorum? Çok az bir kısmını aldım. Ve hemen şu şekilde çatalımı bandırıyorum. Bakın çatalla yenir mi demeyin bal. Maksat burada ağzımıza bir şeyler girmesi. Bunu da alıyorum. Yanında da çayım oluyor. Bu çayımla beraber yavaş yavaş.
Sindire sindire yiyorum. Dediğim gibi 20-25 dakika sonra ancak doyma hissi olur. Onun için ne kadar yavaş yavaş yaparsak, ne kadar az lokmalar ağzımıza alırsak o kadar çabuk doyarsınız. Öbür türlü inanın gerçekten doyma hissiniz kaybolur. Bunu yapmak başlangıçta zor ama her zaman dediğim gibi bakın daha bir dilim ekmeğin neresine kadar geldim bakın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.